Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünler ben sizlerle birlikte Roblox oynayacağım. Ne tər bir şeydi, neydi bilmirəm. Iron Man şekillər var idi, girdim belə. Ne yapmak lazım? Buna bas deyir. Aa, bu ne? Bu ne mesela? Ne yapıyor bu? Benimkisi budur. Ama benimkidir. Bir dənə də bundan çağırdım. Mənimki mənimkinin üstünə niyə saldırmalıdır? Kesinlikle ön böyük oradan su qurmalıyıq. Ordu çıkıyor lan benden. <coughs> Ha bura ne de? <coughs> Öskürməyim tutdu. Baxın. Ben oyunun anlamını anlamadım. Ben buradan çıxıram. Gerek başqasına girək. Ah, neydi o? Neydi o? Neye koysak? Buna koydum. Güzel labirenttir, labirent tapmağa çalışırıq. Ay, dostlar, mən bir stəkan su içib gəlirəm. Üzr xaxsanım, boğazım çox quruyub. Bir stəkan su içib gəlirəm dostlar mən. Hətta videonu kəsim. Arkadaşlar gəldim, su içdim, gəldim. İndi burada nə qarırıq? 131, 132 ayak. He. Anladım. Şöyle duvarlara çıkmaya çalışıyoruz galiba.
Abo. Lan nereye düştüm? Dur şöyle in. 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 Hop. Abi şey tullanma yine ayakkabı ne alakası var? Ayakkabı tullanmaksa ya. Ha 1000 171 ha 171 tullanmam var. Tamam buna böyle böyüdək. Ora tullan nə qədər oy. O zaman ora tullanmalıyam. Hə, bura var imiş. A bir gün aldım. Hediye bir. Dur, ben bir ile şey açmaq olur. Yumurta açmaq olur. Bir günde olmaz bəlkə. Bir wins, bir wins, bir wins. Hə, deyən yumurta da deyil. Yumurtalar hayan deyil Allah. Hə, şurada. 1001. Hadi lan. İnek verdim. Şuradan şöyle. Dur. İneği şöyle tak. Takamadım. Çok güzel. İnekten mi nedir? Ağrıyı takır mı? Ha, taktım. Oy da hara tullandım hemen. 216 tullanmam var. Səhraya çıxa bilmirdik. Çıxabiləcək dedim. Yenə çıxamadıq. Ha, sən kimsən hə Səhraya? Abo ucu-ucuna ya. Geçirmeyeyim. Hemen abra puls diyeyim ya, puls olmaz. Oy. Bir de baba. Mən zıplamam 216'da qalxmır, artmır.
Oyun lag'a girdi. Oyun lag'a girdi. Abi. Abi. 216'da kaldım bakın arkadaşlar. 216'da kaldım ya. Abi. Gel kız buraya. Gel kız. Gel dur bir yerinde dursana rica ediyorum dur ya. <coughs> 16'da kaldım ben. Aa, çıldıracağım aha ama. Diyorum belki böyle yaparsam açır ne bileyim. Çık çık abi çık. Leave. Leave. Don't leave. Sesim ne kadar düştü bilmiyorum. Ay ay. Brookhaven oynayaq herif. Arkadaşlar ben bir harita bulayım geleceğim diyecekken şu nasıl acaba kötü. Squid Game'e başlayacağım ha. Her yer Squid Game'di. Squid Game'in kalanını da taptım. Ama qoyam nə sənə. Abo. Bu nasıl bir oyun?
Oh no.
Bırakıyorsun gidiyor. Geri bir an ha. Türkçe'nin danışmaya çalışsam öldüm eyde. Tamam. Kardeş tamam. Stop fiil nereye ya? Ha, buraya gönder. Bırak geçsin. Yox, indi bu oyun mənası nədir? Mən mənasını başa düşəmədim. Başa düşən varsa desin. Mənasız oldu. Nəsə, bir saniyə oyundan çıxaq biz. Sonra videonu bitirirəm, bunu da paylaşacağam. Amma indi Paybarzıq 2 oynayacağam, onu paylaşacağam. PUBG Mobile videosu niyə çəkmirəm deyə soruşsanız əgər ki, soruşmayın. Niyə? Çünki PUBG Mobile'de ekran qeyd edici, PUBG Mobile'ində oynayanda ekran qeyd eləmir. Niyə? Mən də bilmirəm. Sağ olun. Hələlik görüşmək üzrə. Hoşça kalın. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın bu arada. Bye bye.